Borsa kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yaklaşık beş bin yedi yüz seviyelerinden beri borsa düzeltme yapıyor. Biliyorsunuz toparlanmaya çalışıyor. En son dört bin altı yüz altına kadar sarkmıştık. Oradan tekrar toparlanma yapıyor. Ama bu sırada da tabii ki hisselerin bu dalgalanmaya verdiği tepkiler çok farklıydı. Ben şimdi bu videomda en çok düşen hisseleri ele aldım. Tabii bunlar da yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar aracı kurumların raporlarında herkese zaten sunuluyor. Ama ben böyle raporları takip ediyorum. Gerçekten işime yarıyor. Uzun vadeci bir yatırımcı olarak işime yarıyor. Şimdi ben bunlardan bahsedeceğim. İlk sırada Asuzu hissesi var arkadaşlar. Zirvesine baktığımda üç yüz altmış T L zirvesinden yaklaşık yüzde yüz altmış beş oranında bir düşüş gerçekleştirmiş ve şu anda yüz elli üç seviyelerinde Asuzu hissesi. Tabii şimdi bu hisseleri paylaşırken nasıl düştü, nasıl yükseldi diye çok detaya girmeyeceğim. Çok fazla uzun olur. Onları biraz daha detaylı araştırmalar gerektiriyor. Ama araştırmak isteyen arkadaşlar gidip şirketin raporlarını araştırabilirler. Neden düştüğü, neden yükseldiği. İkinci sırada Zoren var. Zorlu Enerji de biliyorsunuz elektrikli araç şarj istasyonu alanında yatırımları olan bir firmaydı. Böyle bir beklentiyle iyi bir yükseliş kaydetmişti. Sonrasında işte halka arzlar oldu. Yeni hisseler çıkartılacağı söylentileriyle birlikte düşüş kaydetti. Zorlu Enerji dokuz on zirvesini görmüş arkadaşlar. Oradan da yüzde yüz onluk bir neredeyse düşüş kaydetmiş ve dört seksen seviyelerine gelmiş şu anda oralarda. Aksen hissesi var. Aksen Enerji de geçenlerde Yapı Kredi'nin raporlarında yer verdiği bir hisseydi. Onu model portföylerinden çıkartmışlardı. Ne gerekçeyle çıkarttılar bilmiyoruz. Ee, şimdi de değiştirmişler onu, de, gözden geçiriliyor diye belirtmişler. Bu gözden geçirme sürecinden sonra hani tekrar al mı diyecekler onu bilemiyoruz ama şu anda bir şey varsa bu hisse de zirveden bayağı bir düşen hisseler arasında. Zirvesi elli dört otuz seviyeleriymiş. elli dört otuzdan yüzde yüzlük bir düşüş göstermiş. Şu anda da otuz bir yetmiş seviyelerinde seyrediyor. Hektaş var. Hepimizin çok bildiği bir hisse. Hektaş'ta biliyorsunuz büyük beklentilerle elli bir seviyelerine kadar, hatta elli iki seviyelerini zorlamıştı. Oradan da yüzde yüzlük bir kayıp olmuş. Sonrasında da şu anda da yirmi yedi seksen civarlarında seyrini sürdürüyor.
Devam edelim. Gübre fabrikaları var. E, gübre fabrikalarının da ilginç bir hikayesi vardı hatırlarsanız. Cumhurbaşkanı bir açılış yapmıştı orada, bir konuşma yapmıştı ve ciddi bir beklenti oluşmuştu. Altın madenleriyle ilgili, evet, e, gübre fabrikaları altın madeni üretimine, yani e, Türkiye'nin e, belli bir oran altını üretme gibi bir hikaye koymuştu. Cumhurbaşkanı da bunu açıkladı zaten. E, bu beklentiyle birlikte üç yüz doksan zirvelerini gördü. Sonra oradan tekrar e, düzeltmelerle birlikte yüzde doksanlık bir düşüş gerçekleşti. iki yüz yirmi virgül otuz seviyelerine kadar bir gerileme oldu sevgili dostlar. Tabii bunlar şu anda endeksin daha da gerisine düşmüş durumdalar. Yani şimdi endekse baktığımız zaman biz beş bin yedi yüz seviyelerinden gelen bir endeks şu anda beş bin seviyeleri üzerinde hareket ediyor bugün itibariyle arkadaşlar. Ve bu hisselere baktığımızda hakikaten endeksin çok çok altına düşmüş gözüküyor bir hisseler. Ama tabii önümüzdeki süreçte neler getirir onu bilemiyoruz. Ee, biz sadece çok düşmüş hisseleri hani bir yakın takibe, radarımıza alalım diyoruz takip amacı, amacıyla. Şimdi burada devam edelim. Baktığımda Teknosa var arkadaşlar. Teknosa da çok büyük beklentilere girmişti. Ee, yeni e, yatırımlardan bahsediliyordu. Yeni şubelerin açılışından bahsediliyordu ve bu beklentiyle birlikte otuz bir yetmiş zirvelerine doğru hareketlendi. O da yüzde doksan civarında bir düşüş kaydetmiş ve şu anda on sekiz doksan seviyelerinde seyrini sürdürüyor. Sasa var arkadaşlar. Yine Sasa'nın da çok büyük beklentileri vardı ve dikkat ederseniz şöyle bir parantez açayım. Bu hisselerde hep hikayeler ön plana çıkıyor. Bakın hep beklentiler oluşmuş. Ve bu e, hikayeler satın alınmış ve sonra satılmış. Böyle ilginçlik var. Çünkü baktığınız zaman Teknosa, Sasa, e, gübre fabrikaları, Hektaş, Asuzu, Zoren hep hikayeler olan hisseler bunlar sevgili dostlar. Yani demek ki e, bu hisselerde çok büyük beklentiler vardı, hikayeler vardı. Ama bu hikayeler işte ne kadar süre? Şimdi ben Sasa'nın raporlarını okuduğumda veya diğer hisselerin de böyle raporlarına baktığımda iki bin otuzu hedeflemişler. Yani bugünkü düşüşler veya dünün zirveleri yanıltıyor olabilir. Bunu söyleyeyim ben size. Yani çünkü beklenti yüksek, hikaye yüksek sevgili dostlar. Devam edelim hemen. Sasa dedik. Sasa yüz doksan seviyelerini görmüş. yüzde doksanlık bir düşüş göstermiş ve şu anda yüz yedi kırk seviyelerinde seyrini sürdürüyor. Sasa'nın arkasından Çimsa var. Biliyorsunuz bu Çimsa demişken Çimento ve demir çelik hisseleri deprem döneminde, o büyük facia döneminde büyük beklentiyle her gün tavan tavan zirvelere gittiler. Çimsa da bunlardan bir tanesi de e, çimento hisselerinden bir tanesi yüzde yüz yetmiş T L civarlarını görmüş. yüzde doksan civarında düşmüş bu çelik çimento hisselerini çünkü e, gerçekten manipüle etmişlerdi. Bu manipülasyonun etkisiyle ciddi düşüşler gördük. Bunu Oyak Çimento'da gördük, Ereğli Demir Çelik'te gördük, keza e, Kardemir'de gördük, İşdemir'de gördük özellikle. Şimdi baktığımızda Çimsa yüz yetmiş zirvesi dedik. Şu anda doksan beş seviyelerde e, seyrini sürdürüyor. Galata Wind var arkadaşlar. Bu da enerji şirketlerinden bir tanesi. Bu da e, çokça yatırımcıların ilgisini çeken bir hisse. Ona da bakıyoruz. O da yirmi dokuz T L civarlarını görmüş. Şu anda on altı yirmi üç seviyelerinde seyrini sürdürüyor. Vestel var. Yine seksen bir zirvelerini görmüş. Oradan yüzde yetmişlik bir düşüş kaydetmiş. Şu anda elli T L civarlarında hareket ediyor. İşdemir var arkadaşlar. Yine İşdemir de işte bu deprem felaketinde biliyorsunuz e, tavan tavan gitmişti. Bayağı bir zirvelere çıkmıştı. Oradan tekrar yine eski seviyelerine dönüş yaptılar bu hisseler. elli beş T L zirvesini görmüş. Şu anda otuz iki otuz seviyelerinde hareket ediyor. Bu deprem e, sürecinden sonra yaklaşık yüzde yetmişlik bir düşüş olmuş. İşfin var arkadaşlar. Bu finansal kira, kiralamalar pek iyi performans çizemediler. İşfin biraz e, yükseliş kaydetti ama bu da yeterli olmadı bence. Pek iyi performans sergileyemedi. Sonra tekrar gerisin gerisiye düşmeye başladı. Yaklaşık yüzde seksen beşlik bir düşüş olmuş. Şu anda beş seksen dört civarlarında. Aslında hani insan şöyle bir beklentiye giriyor. Banka hisseleri yükseliyorken finansal kiralamaların da tabii ki bundan nemalanması gerekiyor. Ee, ama biz baktığımızda bu sezon böyle bir şey göremedik maalesef. Umuyoruz ki önümüzdeki sezonlarda bu finansal kiralama şirketleri, işte finans hisseleri hak ettikleri yere gelir diye bekliyoruz. Koza Anadolu var arkadaşlar. Zirvesi altmış dört T L'ymiş. O da yüzde seksenlik bir düşüş kaydetmiş ve şu anda kırk bir seksen civarlarında seyrini sürdürüyor. Sırasıyla gidelim hemen hızlı hızlı. Tekfen var. elli beş seviyesi zirvelerini görmüş. Şu anda otuz altı ellilerde. Türk Telekom var. yirmi yedi zirvelerini görmüş. Oyak Çimento var arkadaşlar. elli altı seviyelerini görmüş. otuz altı kırk seviyelerine gerilemiş.
Emlak Konut var. Emlak Konut'un hareketleri de gerçekten ilginç oldu. E-Devren bölgesinde de yine bu hissenin bir beklentisi var orada. Bir çalışması olduğunu biliyorum ben. E, o da çok gerçekten sert düşüşler gösterdi. dokuz doksan zirvesini gördü. Şu anda da yedi yirmi civarlarında hareketini sürdürüyor. Kozal var. Kozal biliyorsunuz bölünmüştü. Bölündükten sonra işte tekrar yine bir düşüş kaydetmeye başladı. Şu anda toparlanmasını sürdürüyor. Ereğli var. Ereğli uzun süreden beri sabit bir fiyatta devam ediyor arkadaşlar. Ee, Jansa var. Jansa da yine çok düşen hisselerden bir tanesi. Ülker var. Ülker'de beklentiler çok yüksekti. Yeniden bir toparlanmadan bahsediliyordu. Tekrar yeniden yatırımların arttıracağı söyleniyordu. Şimdi Ülker'de çok düşen hisseler arasına girmiş. Doğuş Otomotiv var. Doğuş Otomotiv de e, gerçekten çok düşen hisselerden iki yüz T L civarını görmüş. Oradan yüz yirmi sekiz T L civarlarını izliyor şu anda. Evet, hisselerimiz bunlar arkadaşlar. Bunlar baktığımız zaman endekste en çok düşen hisseler arasında gözüküyor. Ama gelecekte ne olur bilemiyoruz. Ee, şimdi beklentisi olan şirketler gerçekten hikayeleri var. Ee, bunların raporlarını da ben zaman zaman okuduğumda hep olumlu yönde raporlar paylaşılıyordu. İşte bu fiyatlar yanıltıcı olabilir. Bakın bu önceki zirveler, şu anki dipler, hani burası böyle devam edecek diye düşünmek yanlış olur. Çünkü bu hisselerin uzun vadeli yatırım planları var bu şirketlerin sevgili dostlar. En basit örnek vermek gerekirse Hektaş, Sasa, Ülker mesela. E, bu şirketler hep iki bin otuzları hedeflemişler. Yani buna göre yatırım yapıyorlar ve beklentileri de dolayısıyla bu şekilde tutmak lazım. Yani eğer uzun vadeli bir yatırım yapılmışsa, yani yapılacaksa bu da göz önünde bulundurmalı diye düşünüyorum ben. Şu anda gerçekten cazip gözüküyor ama önümüzdeki günlerde ne olur bilemiyoruz. Çünkü önümüzde bir seçim belirsizliği var. Bu seçim belirsizliğinin ortadan kalkması lazım. Borsa yeni yeni toparlanıyor. beş bin yüz ilk direnç bölgemiz beş bin iki yüz elli beş bin dört yüz seviyeleri bizim için önemli. Yukarıya doğru tekrar bir rally ortamı oluşacaksa, seçim sonrası fiyatlanacaksa, olumlu şeyler olacaksa arkadaşlar, eğer altı binler üzerine gideceksek işte biz bu beş bin iki yüz ellileri beş bin dört yüzleri kırıp geçmemiz gerekiyor. Bu videomuzda bu kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımı izlemeyi, takip etmeyi, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu videoların ben yararlı olduğunu düşünüyorum. Diğer e, yatırımcı arkadaşlar da, özellikle bu işe yeni başlayan arkadaşların da yararlanması için lütfen videolarımı paylaşalım sevgili dostlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.